Çok seviyorum.
Sen mavi değilsin Seyran. Sen...
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yalı Çapkını'nın seksen birinci bölümünde neler olacaklardan bahsedeceğiz. Korhan girişiyle herkesi oldukça şaşırttı. Ama şaşkınlıkları bitmek bilmeyecektir. Çünkü Halis, Korhan'ın yapacakları ve koruyacağı kişiler herkesi şaşırtmaya devam edecek. En çok Seyran korkarken aslında Seyran için iyi durumlar olacaktır. Diğer taraftan Diyar artık kıskanclığına engel olmayacak ve hatalar yapmaya başlayacaktır. Ferit ise kalbini kırmamak için bir süre daha devam ediyor gibi olacak. Ama uzaklaşmaya başlayınca Diyar'ın yapacakları da kötü olacak. Sinan'ın bütün cezasını ise Halis Ağa kesecektir. Analizimiz bu kadardı. Dizi analizlerinin devamı için videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.